Evet gençler. Daha önceki iki videoda bazı teknik aksaklıklar olmuştu. Bugün bu aksaklıkları olabildiğince çözmeye çalıştım. Tabi bunda da aksaklıklar olacaktır ama her videoda biraz daha kendimizi geliştireceğiz. Önceki videolarda hem görüntünün, yani yazıların tam anlaşılmadığı söylenmişti. Biraz daha yazıları koyu yazdık. Görüntünün yan olduğu için düz ekranda tam çıkmadığı söylenmişti. Onun için böyle bir şekilde yaptım. Şimdi bir de ışık noktasında eksik olduğu söylenmişti. Işığı da ayarlamaya çalıştım şimdi. Umarım daha net bir görüntü vardır. Neyse, çok uzatmayalım. Sinir sistemi rahatsızlıklarından başlayalım gençler. Şimdi ilk rahatsızlığımız MS hastalığı. MS hastalığı özellikle miyelin kılıfın hasar görmesi sonucu oluşan otoimmün bir rahatsızlık. Ne demek otoimmün rahatsızlık? Otoimmün rahatsızlıklar bağışıklık sistemimizin kendi hücrelerini, kendi bazı hücrelerini yabancı algılaması sonucu bunlara saldırmasıyla oluşan rahatsızlıklar. Son derece zor olan rahatsızlıklardır. Genetiktir. Bunların tedavisi de çok zordur. Birçoğunun tedavisi yoktur. MS hastalığında şu an günümüzde bir tedavisi yok. Ne oluyor? Miyelin kılıf hasar görüyor ve bazı yerleri sertleşiyor. Bu sertleşmiş yerlere de plak oluşuyor. Biz buna skleroz da deniriz. Sonuç olarak el bacakta güçsüzlük, konuşmada ağırlaşma, görme kaybı gibi ciddi hasarlar veriyor. Kişi özellikle kasları adeta eriyor diyebiliriz. Gelelim ikinci hastalığımıza, epilepsi hastalığı. Sinir hücrelerinin olağan dışı elektrokimyasal boşalma yapması sonucu oluşur. Ne demek bu? Bu şu demek. Nörotransmitter maddelerimiz var bizim sinapslarımızdan salgılanan, sinaps keseceklerden. Bu nörotransmitter maddeler olağan dışı şekilde hem çok fazla hem de birçok sinir hücresinde aynı anda salgılanarak kişide bilinçin kaybolmasını sağlayan nöbet geçirmesine sebep oluyor. Yine genetik, günümüzde herhangi bir tedavisi yok. Yani geçiştirici, iyileştirici tedaviler var, hani yani stabil tutan ama tamamen iyileştiren bir tedavi yok gençler. Epilepsi sara hastalığı da denir. Sara nöbeti geçiren kişiye bu arada bunu da verelim bilgisini. Bayıldığı zaman, yani bu kriz geçirdiği zaman, nöbet geçirdiği zaman kesinlikle soğan, sarımsak koklatmak, işte başında durmak falan son derece yanlıştır. Zaten bunlar herhangi bir uyarıya karşı çok duyarlı insanlardır. Işıktır, sestir, kokudur. Bu yüzden zaten nöbet geçirirler. Bir de biz bu daha da fazla uyarı verirsek, yani ona koklama duygusunu uyaran işte soğan koklatma, sarımsak koklatma gibi eylemlerde bulunursak kişi iyi olacağı yerde daha da nöbeti artabilir. Böyle durumda ne yapacağız? Kişinin başının altına bir tek yastık koyarsak gerisini Kendi başına bırakacağız. O nöbetini geçirecek. 3. Parkinson hastalığı özellikle ilerleyen yaşlarda insanlarda görülür. Erkeklerde görülme oranı kadınlara daha fazladır. Neden kaynaklanır? Dopamin eksikliğinden olur. Sinir hücrelerimizdeki dopamin eksikliği. Bu eksik olunca tabii ki sinir hücrelerimiz iletimini tam sağlayamaz. Bu da yavaş hareket etme, böyle küçük adımlarla yürüme, bazen yaşlarda görürsünüz. Vücutta titreme gibi hastalıklara sebep olur. Genetiktir. Günümüzde herhangi bir tam anlamıyla tedavisi yoktur gençler. Devam edelim. Hemen. Evet. Alzheimer ilerleyen yaşlarda çıkan unutkanlık hastalığıdır. Unutkanlık hastalığıdır. Özellikle beyin kıvrımlarının düzleşmesiyle oluştuğu söyleniyor bilim insanları tarafından. Yine genetik, tedavisi yok fakat Alzheimer olmamızın engelleyecek bazı unsurlar olabilir. Mesela bulmaca çözmek, kitap okumak, işte matematikle uğraşmak Alzheimer'ı azaltıyor. İlerlenmesini azaltıyor. Asetilkolinin azalması sonucu yine bir nörotransmitter madde asetilkolin azalması sonucu ortaya çıkar gençler. Beşinci hastalığımız depresyon. Özellikle strese bağlı ruhsal bir hastalıktır. Yine mutsuzluk, halsizlik ve benzeri belirtiler oluşur. Tedavi edilebilir. Burada sadece genetik değil, çevresel faktörler de rol oynar gençler. Nedir bu çevresel faktörler? İşte iş hayatında yaşanan sorunlar, aile hayatında yaşanan sorunlar veya normalde kişinin işte ani yakınlarının ölmesi gibi faktörler ne yapabilir? Bu depresyonu tetikleyebilir. İki tane notumuz var. Birincisi, beynin aşırı çalıştığında yorulmasının sebebi atık maddelerinin birikmesidir gençler. Kişi aşırı çalıştığında atık maddeler birikir beyinde. Bu yüzden uyku beynin dinlenmesini sağlar. İkinci notumuz, çok ünlü bir bizim beyin cerrahımız var. Bu çok büyük bir beyin cerrahıdır. Dünyada çok tanınan bir beyin cerrahıdır. Gazi Yaşargil. Ne yapmıştır Gazi Yaşargil? Yaşargil epilepsisi ve beyin tümörünü kendi bulduğu yöntemlerle tedavi etmiştir. Bunun dışında Türkiye'de ilk mikrocerrahi beyin ameliyatında yapmıştır. Türkiye'nin en büyük beyin profesörüdür diyebiliriz. Gazi Üniversitesi'nden çıkmış bir kişidir. Sinir sistemi hastalıkları kısaca bu kadar. Ben hep özet halinde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum bu yaştaki gençler için uzun süre video başında kalmak son derece zor oluyor. Bundan sonraki videomuzda ise soru çözümü yapacağız. Kalın sağlıcakla, korona günlerinde kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın gençler.